Merhaba dostlar, bugün sizlerle Pançakımıza hoş geldiniz öncelikle. Bugün sizlerle Minecraft Hexxit oynayacağız. Ben Emir bu arada. Yeni dünyamızı yaratalım. Açacağım bunu beyler, kusura bakmayın. Kod. Boş ver, gerek yok. Diyelim bismillah diyelim, başlayalım. Beyler Hexxit biliyorsunuz güzel bir mod. Yani mod demeyeyim, yama gibi bir şey. Çok fazla eşya var. Çok fazla macera diyeyim en iyisi. Teknik bir mod değil. O yüzden eğlenceli geçeceğini umuyorum. <sighs> Diyelim olmasını bekleyelim. Bunu yüklenmedi abi. Hadi gülüm. Hadi. Beyler burada Kaldı serisinin 3. bölümünü, 4. bölümünü çektim. Hazır duruyorlar, yükleme kaldı sadece. Kodumu açtığım için atamadım. 2-3 gün yine düzelir. Ne oldu da demin? Hadi. Diyelim Minecraft Hexxit'lerin önce bir saati bulsam. Ben nereye koydum saati? Saat ben nereye koydum? Bir dakika beyler, hemen. Bu sefer geri geldim. Saati buldum. Telefon daha doğrusu. Oynayacağız artık falan filan filan. Artık bunu şimdi yapmayacağım. Biliyorum çünkü bir şey yaramıyorlar. Direkt nasıl bir biyoma denk geldik? Nasıl bir biyom bu? Ben şu sistem var, çok güzel. Sandık düzenleme sistemi. Onu çok seviyorum. Çanklar da yüklenmedi çünkü en düşük şu anda. Hemen odun kesmeye başlayalım diyeceğim de. Buralar niye yüklenmedi kardeşim? Adam bir hep var. Veya biliyorsun Timber modu en sevdiğim modlardan birisi. Hiç uğraşma abi. Kesiyor. Kafan rahat. Bir de bu modda, mod diyorum sürekli ya. Modda bir sürü hayvan çeşitleri falan da var. Güzel yani, eğlenceli geçecek. Ve ben şu anda 55-60 FPS oyunu oynuyorum. Ama oyunun herhalde saatte olmasından mı ne? Kasıyor zaman zaman. 26. Böyle çöl biyomu falan diyecektim. Aynen, süper. Çöl biyomu yerleşeceğim beyler. Çöl biyomu seviyorum. Sevmezsen taşınırız. Şu değişik bir alan var, oraya bakacağım. Bu adımlar ne böyle? Allah. Bu ne be? Bakacağım hemen.
Bak gerçekten bir küçük tane taş topladım. Bir de burada diamond her seviyede bulunuyor hemen hemen. Yani diyelim bu seviyede diamond bulunabiliyor. O yüzden çabuk diamond set yapacağımızı düşünüyorum. Kızıltaş almayacağım. Gerek yok. Bakın normalde kızıltaş lava kenarda olur. Hem de altın görüyorsunuz. Altın niye çalıyoruz? Altın elma içi falan. Böyle küçük bir... Abi altın yok mu? Altın, altın diyorum ya, demir. Burada 80 altın var, güzel. Bir de şöyle bir şey var. İkisi miydi? Evet, enchant. Beyler şimdi bunlar ben hile olarak görmüyorum ama şimdi biraz düşük tutacağım. Benim kırılmazlık, bir de ganimeti. Servet işte. Fazla vermeyeceğim. 3. Her aşama 3 yapacağım. Görüyorsunuz. <clears throat> Hileden aşağı varsa beyler bu Allah'ım hile değildir. Onun kendi modu diyelim. Abi suyun altına gelmesi hala kazıyoruz ya. <clears throat> Hadi gidelim şuraya bir. Verimlilik, kırılmazlık, servet. Şunları bir çevirelim de. Plank'e. Burası güzel. Bu ne abi? Bekle, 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 çık yukarı. Çık yukarı. Koyduğum yere bak ya. Allah'ım bu ne? Bu ne abi? Red Cobblestone. Allah Allah. İlk defa diyorum beyler. Bu oyun normalde de açtım oynadım kendim. Asisi kısalım ya müziği. Bunlar kısıkmış. Kendim oynadım. Böyle ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. İlk defa. Burada bir Red Cobblestone. Güzel bir şey. Allah'ım ne yaptık ya. Ulan geç. Ben bunları biraz toplayacağım. Güzel bir şey benziyorlar. Aynen beyler, gördüğünüz gibi. Pepeler deyip duruyorum dostlar. <clears throat> Hafif kasmalar oluyor. Bu bilmiyorum, şu anda 55 FPS gösteriyor. Herhalde benim gibi şeylerle alakalı. Saatte sürüm falan onunla alakalı.
Abi bu teleportlarını eller. Abi. Gitti geldi. Size tavsiyem geçmeyin bunlardan. Girdim geri çıkamıyorsunuz. Öyle bir olay var. Girdim abi, kreatifte girdim. Geri çıkamadım. Harbiden geri çıkamadım. Bu nasıl bir biyomdur? Ya Rabbi. Ha kömür, kömür, kömür. Yani bu servet şey işe yarıyor. Mesela bir tane madenden ortamda iki tane çıkıyor. O çok hoşuma gidiyor. O yüzden yaptım. Kırmızı falan lapis alalım mı? Experience için. Abi bir tane demir çıksın ya. Demir yok mu? Bu ne abi? Marble mı bu? Aynen ama burada bir şey yaramıyor. Teknikte olsaydı belki yarardı ama. Burada yaramıyor. Hocam açacağım. Bunlar ne merak ettim. Kırılıyor mu bunlar? Çili kaktüs. Ama ben ne yapacağım kaktüs? Atlasam burada neler? Nereye geçsem şu jungle gibi bir yer var. Bir biraz daha çekmemiş ki. Biraz kasabilir. Uzağa alacağım. Kasacak chankler. Nerede? Maksimum hepsi. Hızlı. Maksimum. Nerede abi? Nerede? Neler biraz da yükleniyormuş gibi. Ya şuraya devam et, şuraya gidelim mi? Çok dandik bir biyoma denk geldik gibi hissediyorum. Şu çevrede ne kale var ne bir şey var. Kaleye mi gerek yok. Biraz çubuk yapalım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben şunu en sevdiğim şeylerden birisi. Giant Sword. Bayılıyorum buna. Bir tane şey yapalım ya. Alalım. <clears throat> Torçumuz bulunsun. Kaç tane? 8 tane iyidir. Tamam. Beyler bir yere konmamız lazım. Bir yere yapmamız lazım. Böyle olmayacak. Bir. Abi hiç uğraşmayacağım abi. Ben şuraya doğru gideceğim bir. Yavaş yavaş. Şu nasıl pancar? Bunun gibi pancar gibi bir şey ama bunlar bir şey yaramıyor herhalde. Aynen.
Ben çöl biyomuna yerleşmeyi düşünüyordum ama öyle yapmayacağım. Çünkü Hexxit oynuyoruz abi. Niye çöl biyomuna gideyim ki? Niye yani? Biraz daha bunlar farklı değil mi oldum? Bir şey olmaz. Abi boss bir şey, kale male küçük bir şey yok mu? Bir atraksiyon yaşayalım. Bu nedir? Belki FPS 15'e düşüyor şu anda. Düzelmedi. <clears throat> Ben çözümünü bulacağım. Bak yine beyler diyorum sürekli. Arkadaşlar kusura bakmayın. Neden diyorum bilmiyorum. Herhalde TS'de çok fazla takılıyorum ondan beyler diye diye. Olabilir. Kırıl canım. Ve sonunda beyler 15. Bir de beyler dedim ya. Ne kadar uzadı ya. Allah Allah. 15 bize şu anda. Gitti. Gitti. Düzeldi. Allah Allah. Neden böyle oluyor ya? Ha şunda da Emerald Shard bir şey çıkıyordu ya. Aynen. Bu ne? Bu ne lan? Bu ne? Ana bu köpek mi? Tilki. Abi ne şey yok ki, kemik yok. Biraz sıkıntı sesi geliyor ama. Ha o abi. Ne bereketli bir şey. Ben sıkıntı sesi geliyordu. Aynen. Aynen. Allah skeleton. Uf, demirlere bak Allah'ım. Enchantlı bu. Of. Abi o nasıl bir sesti? Lan. Ölüyorum. Biraz sesi duydunuz mu? Abi ben böyle korktum lan. Abi o nasıl bir sesti? Ben şunu sileyim. Şunları, şunları, şunları. 6. efekt tamam. Şunu şuraya, şurayı şuraya çıkar da. Torç alalım. Şu şuraya. Hı. Kaz abi. Kaz. Bu ne? Copper mı bu? Copper, aynen copper. Ben diamond amaçları. Diamond. Görme beni. Abi şurayı bunu şey sandım ya. Skeleton sandım bunu ya. Bu ne ya? Çok epeyce çıktı ya. Allah'ım. Hadi. Emerald Shard, Copper alalım mı ya? Alalım ben. Her ihtimale karşı alıyorum ben. Bir şey yaramasa da.
Full demir zırh yaparız şimdi. Aşağı gitsem ya. Git git. Git bence. Ne var? Nah var. Çok güzel. Nah çıktı. Tabii çok haberi sevmiyorum. Yani mesela sarı çokobadan kırmızı çokoba herhalde böyle tüylerle ilgili falan filan şeyler yazıyor. O yüzden sevmiyorum. Ne kadar hızlandım ya. Abi gece oluyor hadi. Uf. Uf elmas abi budur. Budur be. Gökte ararken yerde bulduk hesabı. Kaç tane var? Süpersin be. Seviyorum seni Minecraft. Bir de donmasan var ya ne güzel olacak da. Bir de donmasan be gülüm. Bir de donmasan be. Kaç tane var? Şunu bir oyalım da. 4 tane var herhalde aynen. Yine FPS babalarda. Gel canım gel. Kapatacağım bunu yani. Niye açtım ki? Bunu F'ye bas. Bir tane crafting yapalım şunu. Alalım. Şuraya atalım şunu. Nereden lav sesi geliyor mu? Acayip lav sesi geliyor. Siz duyuyorsunuzdur. Bilmiyorum. Hemen şunu şuraya atalım. At odunu. At demirleri. Chest'i biraz. Şunu sil. Şunu sil. Şunu sil. Şunu sil. Şunu sil. Oku sildim yanlışlıkla ya. Of. Anlamadım. Undement. Bu ne ya? Her flower geç. Altın. Ses geliyor mu? Birisi yürüyormuş ki. Ha, sen mi geldin tilki? Aa o şeyi attık değil mi? Bunun Diagrammion Page neymiş ya? Merak ettim. Bir şey yaramıyor. At ya. At at at. Şu onları da plank geçelim. Ulan birinde ses geliyor ama ne ses? Ulan. Şunu açacağım beyler, hiç umurumda değil. Açıkçası. Şu marble'ı at. Niye attım abi, silsene. Aa. Ay. Selam zombi. Takıldım örümcek anam takıldın ha. Ha, ha, gel gel. Gel gel gel. Cicim benim cicim. Ben de takılıyordum az kalsın. Aa ben yün yaparız da. Bayağı şey lazım örümcek ağından ya. Abi o ne?
Yine or ha bu kürek tarafı değil mi? Aynen. Abi ne kadar şey yeter be. Lan keşke ev yapsaydık be. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Sen kimsin? Of ne acıktım be. Şu taş şey yapalım da yine. Ocak. Craft'ı açalım. Hayırlı uğurlu olsun. Bir tane de Giant. Giant elime yapacağım ama. Bir dakika oluyor mu şeyle? Çubuk. Böyle miydi ya? Aynen kablo yapalım da beyler. Ulan. Bir rahat yok mu abi? Şimdikin en çapmalı açalım. X miydi? Hı. 3 3. Ben bunu daha sonradan arttıracağım. Gençler. Arttıracağım bunu. Abi ne kırılmıyor? Demirle kırılmıyor mu? Elmas. 4 5 yapalım. Sarı 5 yapalım. Hadi deneyeceğim. Aa karanlık oldu. Abi ikisi de kırılmıyor. Örümcek gelirse var ya küfür ederim bak. Ulan. An lan se se se. Nerede lan? Bir içinden geçiyor sanki. Şunu da içip basalım. Dar kesinlik. Alevden şehre. Savurma vermeyeceğim çünkü uçup gidiyorlar abi ondan sonra. False bu ganimet yapalım. Focus. 6 5 10 ward. Gereksiz yarışlar bastık hep. Ha düzeldi abi, neden öyle? Of beyler görüyorsunuz. Gençler görüyorsunuz. 14 tane diamond çıktı. Çıkmadı da yani.
Ama şunu kapatacağım yine, düşürelim şunu da. Böyle çok fazla kolay oluyormuş gibi gelecek. Sizce de öyle olabilir. Süpersin be. Bir tane elmas şimdi. Şimdi ne yapıyoruz? Giant Sword'umuzu yapalım mı? Giant değil de Big Sword yapacağım benler. Giant sevmedim. Direkt abi. Aa, böyle değil miydi? Big Sword. Sword. Lan Sword yazdık. Tamam. Diamond Giant Sword. Big. Big diye yazılıyor. Big Sword. Ha bu. Aa ha iyiymiş ha. Bu daha basitmiş. Ben bu şey içeriyorum. Şey şu diyorum ya. Big Sword şöyle göstereyim. Görüyorsunuz daha fazla saldırı amaçlı. Giant Sword'da slow şey yani kalkan görevi gibi bir şey görüyorum. Koruma. Yani bu da kalsın ayrı. İkisini de kullanırız. Ama ben bunu kullanmayı daha çok seviyorum. Tabii ki. Şöyle yükleniyor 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 yükleniyor. Ça vuruyorsun, süper bir şey. Çama. Filan fıstık. Bir tane balta yapalım. Oldun. Gitmeyen şeylerden birisi. Bir tane zırh yapalım, tamam işte. Direkt elmas zırh yaptım. Ben de bilmiyorum neden yaptım onu. Pantolon. Şapka yapalım. Süper durdu ha. Ha çorabı şey yapacağım. Çorap diyorum abi şunu her seferinde. Yeter. Abi sabahladık ya. Sabahladık. Resmen. Ulan. Patladı ya, gösterdim size. Ama toplamayacağım dedim. Ha bunlar or. Şimdi. Şunu sil. Bu alacaktım. İpi sil. Toprağı sil. Kemiği at. Gunpowder at. Copper at. Copper kullanmayacağım beyler. Gereksiz bence. Taş at. Taş baltayı at. Ok at. Chest at. Gereksiz şimdi. Şimdi böyle ha. Sırlama anahtarı. Böyle. Ha, süper. Abi bayılıyorum buna ya. Yemek bulmamız lazım. Yemek. Yemek. Ha şimdi bir tane craft orada kaldı değil mi? Allah'ım ya. Bir tane demir kürek ya. Ay, demir kürek yapalım aynen. Elmasa gerek yok. Hatta bir tane demir kalmış. FPS yine babalarda. Çok güzel.
Kaç dakika olmuş? Bir dakika beyler. Durdurun videoyu 5 dakika. Arkadaşlar 22. 3. dakikaya dayanmışız. Bu videoyu burada bitirelim diyorum. İlk bölüm böyle biraz karmaşık olsa da küçük bir araştırma yapacağım. Videoyu bitirdikten sonra. Önce şunu göstereyim. Biraz demir kürekle ya da artık her neyse. Kürek gösteriyorsunuz. Aynı çakıl kum gibi hani toprak. Yani alüminyum herhalde büyük ihtimal ama açacağım. Göstermek için. Alüminyum görevi. Böyle onu pişiriyorsunuz. Normal olarak size geri geliyor. Ama alüminyum kullanmayacağım için. Bir de şunu göstereyim. Damage kaç vuruyor normal vuruşu? Vur hadi. Vur, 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 vur. Aa, vuramıyorum, vuramıyorum. Yine bak yine dayılar geldi. Yine babalar, yine babalar. Burası ne böyle? Her taraf mı böyle ya? Kardeşim. Böyle arkadaşlar Hexxit babalarda. Aynen. Bu videoyu böyle bitiririm. Abone olmayı unutmayın. Yeni serimizde şimdiden ne diyeyim abi? Yeni serimiz işte. Uf. Dondu. Arkadaşlar görüşmek üzere. Dileğiyle. Bir dakika bölümde görüşürüz. İyi günler, iyi oyunlar diyelim. Bitirelim.